Bizim arkadaşımıza, bizim bir kardeşimize nasıl şerefsizlik, nasıl haysiyetsizlik yaptıklarını ve nasıl alçaklıkta sınır tanımadıklarını size, hepinize göstereceğiz. E, otuz kişi kalmış, beş yüzde bu arada e, bulacağız. E, Zeynep Erol, emekli emekçiye hediye üyelikleri için teşekkürler. Aa, bunu bilmiyordum. E, Fırat bize söylerse sevinirim. E, hediye e, ne yaptı? Katıllar oldu herhalde. E, Önder Bey yapmış. Bülent hoş geldin Bülent. Önder Bey yapmış onu. Kendisine de teşekkür etmiş olalım bu arada. Sizden gelen katkılarla birlikte büyüyoruz dedik ama Önder Bey'in katkısına özel olarak teşekkür etmek isterim. Evet. Şimdi bizim gazeteci bir kardeşimiz, Halk T V'nin YouTube kanalının koordinatörü olan gazeteci bir kardeşimiz geçen gün vefat etti. Ve o vefattan sonra Furkan Muslu denen alçak şöyle yazdı. Yusuf Ziya Gümüşel Hoca'nın iftira içerikli haberini hazırlayan Halk T V YouTube koordinatörü Uğur Yanıkel yüksekten düşüp bir saat baygın kaldığı yerde öldü. Alma mazlumun ahını, alma mazlumun bedduasını demiş. Şerefsiz alçak. Gencecik bir insan. Daha sonra da hesabını kapadı. İşte tebliğcileri, tebliğcileri neden e, bu pisliklerin de boğulmaları için e, size havale ettiğimizin nedeni bu. E, bakın e, bir değiller, on değiller, yüz değiller ya da bot hesaplar gencecik bir insanın ölümünden sonra habercilik yapan bir genç insanın, bir gazetecinin, e, gencecik bir insanın e, ölümünden sonra yok ilahi adalet, illa cehenneme, cehenneme zümena bilmem. Ulan bir cehennem varsa o cehenneme adil, vicdanlı olan bir Allah sadece sizi alır, zaten sizden de kimseye yer kalmaz. Çocukların ırzına geçmek sizde. Erkeklerin şort giydiği zaman hallenmek sizde. Kadınları e, içeride esir yapmak, köle yapmak, cariye yapmak sizde. Cehaletle birlikte Tanrı'ya inanan insanların inancını sömürmek sizde. E, içeride her türlü şiddet, baskı, yalancılık, sahtekarlık sizde. Ulan sizin olduğunuz memleketten daha büyük cehennem mi var bize be? Daha büyük cehennem mi var? Sizinle aynı memlekette yaşamak zaten cehennemin ta kendisi, Allah'ın belaları. Ya gencecik bir insan, bari bir gün bekleyin be. Utanmaz herifler, utanmaz alçaklar. İşte bunlar, işte bunlar Türkiye'nin başına, dünyanın başına bela. Bunlar gözünü kırpmadan kelle de keser, köprüde adamın gırtlağını da keser. Bunlar böyle.
Fakat İzmir'de, İzmir'de bir kızımız, bir kardeşimiz, bir kadın, bir dostumuz, bir yoldaşımız bunlara öyle bir had bildirdi ki ben sadece tweet'i paylaştım. Benim paylaştığım, yani bir not koyup paylaştım. üç milyon kişi e, görmüş. Bunlar acayip rakamlar. Demek ki nefret öyle bir hale gelmiş ki arkadaşlar dayanılır gibi e, değil. Şimdi önce İzmir'e gidelim, onu bir görelim şöyle. Yüreğimizin e, yağları bir erisin. Haydi bakalım.
Sizin inandığınız din değil. Din değil arkadaşım.
Sübyancı herifler.
Sen Sübyancı sapıksınız, sapık.
Gündeminizi ne?
Cinsel düşmanlar çoğalır.
Ne bu? Ne bu? Şey dağıtıyor sadece. Bu özgürlük değil. Bunun adı nefret. Bu istemiyoruz. Biz burada bildir dağıtması istemiyoruz ya.
Ver şunları bana. Ver şunları bana. Dağıtamazsınız burada. Burada gericilere yer yok. Defolup gideceksiniz. Duydun mu beni? Git polis ara. Hayır, size kol veriyorlar değil mi?
Burada işit, işit destekçiliği yapıyorsunuz.
Biz IŞİD'çi değiliz.
Düşman necisiniz? Kim yakıyor? Kim kesiyor?
Biz normal bir Müslümanız.
Kim boğaz kesiyor? Normal Müslümanım kaldı. Burada gelmiş Hristiyan düşman, nefret düşmanlığı yayıyorsunuz ya. Var mı insanlığa dair bir şeyiniz? Yok. Anda tecavüzcüleri desteklersiniz, tecavüz edersiniz çocuklara, insanları yakarsınız. Sivas'ta da böyle yaktınız, her yerde yaktınız. Boğaz kesiciler. Hristiyan düşmanlığı yayıyorsunuz, insan düşmanlığı yayıyorsunuz. İnsan, isteyen istediği gibi yılbaşını kutlar.
Nesiniz siz? Siz nesiniz?
Geride kalanları O, o Y K M'den olmadı.
Nesiniz siz?
Halk hep göstermedi mi? Hala ne yüzde dağıtıyorsun? Ne yüzde dağıtıyorsun?
Ne yazıyor burada? Ne yazıyor burada?
Hayır, hayır.
Anlat, ne yazıyor burada?
Ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Nefret var, nefret burada. İnsanlara nefret var. Sizi, sizin yaptığınız işini beslemek, El Nusra'yı beslemek. Cihatçıları beslemek. Siz çocukları tecavüz edersiniz. Siz çocukları katledersiniz. Siz, sizin yurtlarınızda çocuklar yanar.
Bunları burada dağıtamazsınız. Bu kentte gericilere yer yok.
Siz askerleri yakarsınız, boğaz kesersiniz.
Cihatçılara yer yok.
Ha?
Çocuk tecavüzcülerine yer yok.
Ne yazıyor bildiride?
Defolup gideceksiniz. Burada kadın düşmanlarına yer yok. Burası İzmir.
Burada ne yazıyor?
Defolup gideceksiniz.
Bırak şunu, bırak.
Defolup gidin. Bırak şunları. Dağıtamazsın onları.
Dağıtıyorum. Polis gelsin.
Gelsin polis gelsin.
Anlamıyorum, bildiride ne yazıyor? Ne yazıyor?
Gelsin. Bu şehirde bu gericilere bildiri dağıttırmayacağız.
Nefret, nefret. Nefret, nefret. Nerede dağıtamazsın? Müslüman değil misin? Benim Müslüman olmaz. Sana ne? Müslüman değil misin?
O hani bu gericilere uygun bu ülkede hakikate aykıranlara o gerekçesiyle gözaltı yapıyorlar.
Sana ne Müslümanlığım? Sen Müslüman değil misin? Müslümandan daha ne? Peki, Müslümanlığım sana ne?
Terbiyesiniz.
Sen niye Müslüman sana ne?
Kim verdi size bunları dağıtmayın diye?
Şimdi değerli dostlar, bu gerçekten oradaki kadının haykırışı haklı bir haykırış. Şimdi diyecekler ki ifade özgürlüğü vesaire bilmem ne. Geçin bunları. Bunların hiçbir ifade özgürlüğü falan değil. Burada çünkü ifade özgürlüğü ile ilgili iki kural vardır dünyada. Bir tanesi ifade özgürlüğü şiddetle yan yana olmaz. Yani silah silahla ilgili silahlı bir e, e, hareketle birlikte ifade özgürlüğü olmaz. Bu bir. İkincisi de nefret suçu e, işleyemezsiniz. Tamam mı? Bu çok net. Dolayısıyla nefret suçu işlediğiniz takdirde ifade özgürlüğüne falan girmez. Kaldı ki bu ifade özgürlüğü safsatası da çok acayip bir şey. Yani siz e, Hristiyan düşmanlığı yapacaksınız. Siz insanları birbirine düşürecek şeyler söyleyeceksiniz. Ya İzmir'de ya da yurdumuzun başka yerinde türlü inanç gruplarından olan insanlar var. Biz omuz omuza yaşıyoruz. Biz memleketimizde birbirimizi severek yaşamak istiyoruz. Siz kimsiniz? Neyi tebliğ ediyorsunuz? yirmi birinci yüzyılda senin tebliğine ihtiyaç mı var? İnsanlar okur, arar, bulur. Sen kimsin? Ve artık bunlara izin vermeyin. Çünkü nefret suçu işliyorlar. Polis de çağırsanız alın anayasayı, bakın nefret suçu işleyemezler. Kaldı ki, kaldı ki toplum o kadar dolmuş ki bunlara karşı. İşte az önce gördüğünüz gencecimiz, gencecik arkadaşımıza, gazeteci arkadaşımıza her türlü alçaklığı yapacak kadar bunlar pislik herifler. E, Doktor Cem hoş geldiniz siz de. E, öfkeli bir haldeyiz. Pınar Pek Yılmaz. E, Pınar e, bir haber kaçırmadın. İlk haberle girdik zaten. Biraz e, geniş şey yaptık. Pınar bizim Pınar galiba. E, dolayısıyla onunla devam ediyoruz. Berin Hanımcığım kart göndermek harika oldu. Kendilerinin yalnız olmadıklarını belirtelim. Çok hoş bir öneri, ben varım demiş. Evet, Müberra abla şimdi yazacak. Şimdi bakın bu meseleyle ilgili başka görüntüler de var. Bunları görelim. Bu tebliğciler bir yerden yönetiliyorlar. E, bu hafta daha çok ortaya çıkacaklar. Yaşam biçiminize müdahale etmelerine, Hristiyan dostlarımıza nefretle hitap etmelerine, bu insanların bu türden alçaklık yapmalarına lütfen izin vermeyiniz. İşte bir tanesi daha. Onu da görelim.
Buyurun. Anlatın.
Anlatalım abi. Biz böyle bir şey isteme gelmedik.
Ama hocamız pek huzurlu olmuyor bu şekilde. Videoya çekilmesine rahatsız.
Yo yo çok güzel ya.
Sıkıntı yok.
Çok güzel.
Şey, evet.
Videoda zaten çok fazla
Anlatıyorsunuz, ben de sizi dinliyorum ve videoya anı olarak kalsın bize.
Evet.
ha, ana olarak kalsın hocam.
Söyleyelim. Paylaşın isterseniz.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Biz böyle ziyaret ediyoruz.
Evet.
Bir şey istemiyoruz. Politika yapmıyoruz. Beş vakit namazları hatırlatıyoruz. Bu dünyaya boşuna gelmedik diyoruz. Biz e, Rabbimizin rızasını kendimiz kazanmak istiyoruz. Sizler de kazanın istiyoruz.
Rabbimiz bize güzel rızak veriyor.
Bizi kardeşimiz olarak gördüğümüz için, abilerimiz olarak gördüğümüz için Mevla Teala buyuruyor Estağfirullah. İnnemel müminune ihvetun. Müslümanlar kardeştir diyor.
Böyle hatırlatma yaptık.
Evet. Peki peki e, sizin sizin e, cemaatinize cemaatinize e, böyle şey olan altı yaşındaki kızı bir kocaya veren pezevenge
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın abi. Bizim öyle bir
Sadece şunu söylüyoruz abi.
yaptığınız bir hareket var mıydı?
Bak şimdi Akit gazete, bir dakika, Akit gazetesini açıyorsun, tamamen iftiradır diyor, değil mi?
Evet.
Başka bir gazeteyi açıyorsun, onlar da dinleyeceksen anlatalım.
altı yaşındaki çocuğu kendi eliyle bir başkasına veren pezevenge bir şey söylediniz mi?
Dinleyeceksen anlatalım, dinlemeyeceksen anlatmayalım. İftiradır diyoruz sana.
Utanmıyor musunuz?
İftiradır diyenlere inan.
Utanmıyor. Ne iftiradır?
İftiradır diyenlere inan.
Hak var, hukuk var. Utanmıyorsunuz değil mi? İftira oluyor öyle.
Evet, gördüğünüz gibi toplumun her tarafından bu kendini bilmezlere bir nefret, bir tiksinti var. Çünkü bunun dinle, Allah'la, kitapla, bilmem neyle bir alakası var mı? Bana sorarsanız yok. Çünkü mesela ben e, çocukken e, anneannem oruç tutardı. E, biz de annem çalıştığı için anneannemle ben evde otururduk. Ataköy'deyiz. Ta annem Aksaray'da Emlak Kredi Bankası'nda çalışıyor. E, telefon da yok. Anneannem yaşlı, neredeyse dizleri tutmaz bir halde. Akşam saatlerinde saat beşte, o zaman altıda televizyon sadece eğer yanlış hatırlamıyorsam Ramazan zamanında açılırdı. Anneannem kendi inancına göre yedi tane zeytin koyardı. Azıcık peynir, belki bir tane de reçel, ekmek koyardı. Ben de onun yanında otururdum. E, onun inancının şimdi ne kadar tertemiz olduğunu anlıyorum. O orucunu açarken ben de onu taklit ederdim. Hatta hatırlayın e, değerli dostlar, değerli arkadaşlar o meseleyi. E, yani o dönemi e, hatırlayın. E, çocuklar anneanneleri, babaanneleri, dedeleri tarafından sabahtan öğlene kadar oruçlusun, öğlenden de akşama kadar oruçlusun derdi. Böyle bir şey vardı. Ben şu anda materyalistim. Benim bu işlerle hiçbir alakam yok. Ama o tertemiz anneannenin inancının bizim için ne kadar önemli olduğunu, ne kadar değerli olduğunu bugün anlıyoruz. Bunun altını çizmek istiyorum. Esra'cığım hoş geldin e, bu arada. E, ve toplumda bu insanlara karşı nefret söylemine karşı büyüyen öfke haklıdır. Büyüyen bu öfke meşrudur. Bu olup bitenlerin tamamı, bu olup bitenlerin tamamı haklı, meşru ve doğrudur. Tamam mı? Çünkü nefret söylemi var. Nefret olmasa diyeceğim ki canımla e, beraber. Devam ediyoruz e, şimdi. Bunları görün. Çünkü bu hafta başınıza gelecek bunlar. Daha çok gelecek. Her yerde taciz başlayacak. Her yerde tahrik başlayacak. Ve bunları özellikle topluma, bakın bunları özellikle topluma bu cemaatler salacak. Çünkü bu altı yaşındaki meselenin intikam duygusuyla e, davranıyorlar. Onu bir görelim.
Selamlaşıyoruz. Sizleri seviyoruz Allah için. Duanızı bekliyoruz inşallah. İstanbul'dan geldik. Böyle ne yapalım? Asla kınamıyoruz. Hor görmüyoruz. Dualaşıyoruz. Sizleri seviyoruz Allah için. En büyük ikramın güler yüzün abi ya. Allah razı olsun. Kimisi var efkardan içiyor, kimisi mutluluktan içiyor ama Cenab-ı Allah'ımız haram kıldığı için kaçmak lazım. Cenab-ı Allah cümlemize dost doğru yolda gitmeyi nasip eylesin. Başta kendime söylüyorum. Var mı isteğiniz abilerim? Hayırlı günler inşallah. Allah'a emanet olun inşallah. Beş vakit namazlardan sonra duanızı bekleriz inşallah. Hayırlı günler abi.
Burada da gördüğünüz gibi içeridekiler gel sana bir bira ikram edelim <laughs> diyor. E, dolayısıyla e, bazen dalga geçiliyor, bazen böyle oluyor. Bir görüntü daha var. Ondan sonra tebliğcileri bitireceğiz. Tekrar ediyorum, bu hafta dikkatli olun bu adamlara karşı. Çünkü bu adamlar her yerden bitecek. Bana sorarsanız Kadıköy başta olmak üzere Beşiktaş gibi eğlence mekanlarında da e, o gün e, şey gününde de e, cenaze e, pardon <laughs> yılbaşı gününde de e, bu e, meseleye e, tahrik edici bir şekilde üzerinize salacaklar. E, buna dikkat etmenizi diliyorum. Son bir görüntü daha verelim.
Müslümansınız değil mi abi? Müslümanız elhamdülillah. Hayırdır? Müslümansınız değil mi abi? Müslümansın Allah şükür. Ee, Bana mı saldın? Bana saldın. Bak yapma. Yapma diyorum sana. Bak Müslüman sana. Bak ben diyorum sana. Hayır. Bana bırakma diyorum sana. Bırakma.
Tekrar bizim yüreğimizdeki acıyla bu dosyayı kapatalım. Bir kardeşimizi kaybettik. Onu ver Ali. E, Halk, e, şeyin Halk T V'nin çok e, güzel çocuklarından e, birisiydi. Ve evet, e, bu alçak Yusuf Ziya Gümüşel Hoca'nın iftira içerikli haberini hazırlayan Halk T V YouTube koordinatörü Uğur Yanıkel yüksekten düşüp bir saat baygın kaldığı yerde öldü diyor. Seviniyor. Alma mazlumun ahını, alma mazlumun bedduasını diyor Furkan. Bu çocuk namuslu bir gazeteciydi ama sizin alayınız namussuz. Pis sahtekar herifler, sapıklar.